Merhaba, etiği hiç şöyle düşündünüz mü? Sıkıcı bir ders kitabı konusu gibi değil de her gün verdiğimiz en basit kararların bile arkasında çalışan o gizli işletim sistemi gibi. İşte bugün bu sisteme biraz daha yakından bakacağız. En basit seçimlerimizden en karmaşık ikilemlerimize kadar her şeyin arkasındaki on nedeni anlamaya çalışacağız. Tamam, hadi konuya direkt dalalım. Bugün çözeceğimiz gizem aslında hepimizin bildiği bu basit soruyla başlıyor. Yorgun argın bir günün sonunda o sıcacık koltuğunuzdan neden kalkıp da bir başkasına yer verirsiniz? Sizi buna iten şey ne? İşte etik tam da bu noktada devreye giriyor. Bakın, elimdeki şeyin bir kalem olduğunu söylemek dünya hakkında bir tespittir, bir bilgidir, o kadar. Ama birine yer vermek, o bambaşka bir şey. O sadece dünyayı gözlemlemek değil, o dünyaya müdahale etmek, onu bir nebze olsun değiştirmektir. Yani ahlaki bir eylemdir. Etik, işte bu ikisi arasındaki o devasa farkla ilgileniyor. Ve geldik ilk temel kavramımıza. Bir seçimin gerçekten ahlaki bir seçim olabilmesi için her şeyin özgürlükle başlaması gerekiyor. Ama durun, aklınıza gelen o basit özgürlükten bahsetmiyorum. Çok daha derin bir şeyden bahsediyoruz. Buradaki en ilginç şey ne biliyor musunuz? Ahlaki özgürlük, canımızın istediği her şeyi yapmak demek değil. Tam tersi. O, yorgun olmanıza ve canınızın oturmak istemesine rağmen içinizdeki o sorumluluk hissiyle hareket etmeyi bilinçli olarak seçtiğiniz o kısacık anda ortaya çıkıyor. O an hissettiğiniz o gerilim var ya, işte o ahlaki bilincin ta kendisi. Ve bu da bizi hayvanlardan ayıran en temel özelliklerden biri. Mesela bir kuş içgüdüleriyle uçar. Bu onun doğası, bir seçim değil. Ama insan doğal dürtüsüne, yani o an oturmaya devam etme isteğine karşı koyup ahlaki bir eylemi seçme kapasitesine sahip. İşte bizim özgürlüğümüz, sorumlu olma özgürlüğümüz. Peki iyi de tüm bu sorumluluğu neden alıyoruz? Çoğumuzun aklına gelen ilk cevap belli. Mutlu olmak için. Ama felsefe tarihi, mutluluğun gerçekten nihai bir amaç olup olmadığı üzerine yapılan devasa bir tartışmayla dolu. Mesela antik Yunanlıların harika bir kelimesi var: eudaimonia. Bu kelime anlık bir keyiften ya da eğlenceden çok daha fazlasını ifade ediyor. Bu, erdemli davrandığınız için ulaştığınız derin bir tatmin hali, bir nevi gelişip serpilme hali. Yani mutluluk bir amaç değil, iyi yaşamanın doğal bir sonucu. Bu tartışmanın merkezinde de iki büyük felsefe okulu var. Bir tarafta asıl olan erdemdir, gerisi boş diyen stoacılar var. Onlar için iyi yaşam, zorluklar karşısında bile akılla ve erdemle dimdik durabilmektir. Diğer tarafta ise iyi yaşamın dengeli bir haz ve huzur arayışı olduğunu söyleyen epikürcüler var. Ama yanlış anlaşılmasın, onların haz dediği şey bile aşırıya kaçmak değil, daha çok zihinsel ve bedensel bir dinginlik hali.
Ve bu bizi belki de tüm bu tartışmanın en can alıcı noktasına getiriyor. Felsefenin bize sunduğu en sarsıcı fikirlerden biri bu olabilir. Gerçek mutluluk, peşinden koştuğunuz bir hedef değildir. O, ahlaklı ve erdemli bir yaşam sürdüğünüzde adeta bir yan ürün olarak size gelen bir şeydir. Önemli olan mutluluğa ulaşmak değil, ona layık olmaktır. Şimdi de üçüncü temel kavramımıza, erdeme bakalım. Peki erdemli ya da iyi bir insan olmak ne demek? İşin ilginç yanı bu sorunun cevabının tarih boyunca sürekli değişmiş olması. Düşünsenize, Antik Yunan'da erdem bilgelikle birdi. İdeal insan filozoftu. Sonra Orta Çağ'a geliyoruz, işler değişiyor. Erdem dindarlıkla tanımlanıyor ve ideal insan inancına sadık olan kişi haline geliyor. Ve modern çağa geldiğimizde ise olay bambaşka bir yere evriliyor. Erdem, özerk olmakla, yani kendi ahlaki kararlarını verebilen birey olmakla bir tutuluyor. Ve evet, bu bizi günümüze getiriyor. Özerklik. İyi bir seçimin modern tanımı olan bu güce şimdi daha yakından bakalım. Çünkü bugün doğru olanı yapmak dediğimizde aslında farkında olmadan hep bu kavramdan bahsediyoruz. Modern anlamda özerklik şu demek. Bir şeyi bir otorite size söylediği için ya da sadece canınız öyle istediği için değil, kendi aklınızı kullanarak doğru olduğuna karar verdiğiniz için yapmak. Yani ahlaki pusulanız artık bir başkasının elinde değil, tamamen sizin içinizde. Peki tüm bu fikirler, özgürlük, mutluluk, erdem ve özerklik o basit otobüs anında nasıl bir araya geliyor? Hadi şimdi bütün parçaları birleştirelim ve o iç pusulanın nasıl çalıştığını görelim. Bunu bir tür etik araç kiti gibi düşünebiliriz. İlk olarak ahlaki bir seçim yapabilmek için özgürlük anahtarına ihtiyacınız var. Bu özgürlüğü mutluluk ödülünü kovalamak için değil, ona layık olmak için kullanıyorsunuz. Bunu nasıl mı yapıyorsunuz? Erdemli davranarak, yani sırf iyi olduğu için doğru olanı yaparak. Peki neyin iyi olduğuna nasıl karar veriyorsunuz? İşte orada da iç pusulanız, yani özerkliğiniz devreye giriyor.
Ve kapanışı sizi biraz düşündürecek bir soruyla yapalım. Unutmayın, etiğin gerçek testi kimse sizi izlemiyorken, ortada ne bir ödül ne de bir ceza varken ne yaptığınızdır. İşte o anda sizi o koltuktan kaldıran şey ne? İşte felsefenin binlerce yıldır peşinde olduğu soru da tam olarak bu.